Evet arkadaşlar, şimdi sizlerle birlikte bir animasyon olarak bir video çekeceğiz.
Evet, başlayalım. Ah, ne kadar da araba var ya bugün yolda. Oo, dikkatli olmam sanırım gerek. Ee, ya yaya geçidi nerede ya? Şuradan yaya geçidinden geçmek istemiyorum. Çünkü oraya kadar yürümek istemiyorum. Çok yorgunum. O yaya içinden geçmeyeceğim. Hmm, ha, o yaya geçidi değil mi zaten? Aa, gerçekten yorgun olduğumdan kafam da dağınık garip. Ya artık dursunlar şunlar ya. Ah, yeşil ışık yandı trafik lambasına geçeyim bari.
Dur sakın.
Ne? Neden?
Durma. Arabalar duramaz. Çünkü bu araba çok hızlı. Ceza da yemez. Suçlu sen olursun.
Hey ama geçeceğim. Trafik. Çarpmadı. Ah! Ah! Ah, bu ne? Ah, ah!
Çok dikkatli ol. Bir dahakine dikkatli olmalısın Şirin'e. Ya sana çarpsaydım? Allah'tan benim.
Özür dilerim.
Seni sevdiğim için durdum. Gerçi sevmesen durdum da neyse. Aa, ben erimeye başlıyorum. Ben giriyorum.
Tamam. Özür dilerim polis bey. Ay! <laughs> Özür dilerim polis bey. Bir de özür dilerim abi. Az önce üstüne düştüğüm için. Özür dilerim polis bey. Neyse dur çekileyim. O da geçsin. Özür dilerim polis bey. İstemeden oldu. Ee, hemen trafik lambaları dinleyince trafik polislerinin varlığını unuttum. Galiba trafik lambası bozuk. Trafik lambası mı bozuk polis bey?
Hayır, bozuk değil.
Ama siz neden bana durun dediniz? Trafik lambası.
Arabalar çok hızlıyken duramaz. Bu yüzden ceza yemezler.
Aa, bu yanlış duruyor. Arabaları götürmesi lazım. Evet, artık artık yaya arkadaşlar bakın burada yaya geçebilir.
Ve arabalar bilmiyor ama.
Dikkat ya da dur, yaya geçemez mi yazıyor? Neyse pek bilmiyorum. Ama burada stop yazdığını biliyorum arkadaşlar, bakın. Şöyle getireyim.
Ama yalnız o arabaları değil de insanlar o.
Ee, neyse. Arkadaşlar neden burası şey anladım. Burası şimdi yarın hafta sonu olacak ve hafta sonu yani pazar olacak ve pazar herkes tatil. Ve o yüzden herkes benzin alıyor. Çünkü yarın tatil ya. O yüzden.
Evet arkadaşlar, siz de trafikte böyle dikkatli olman, olmanız gerek. Mesela bak diyelim ki şurada şurada bir yaya geçidi var ve siz geliyorsunuz, yaya geçidine o kadar yürüyemem diyorsunuz, bir anda geçiyorsunuz. Ama Allah korusun bir araba
Araba bir anda size çarparsa ölme ihtimaliniz var ya da hastanelik olursunuz. Bir kemikleriniz kırılabilir. Bu yüzden siz bu yüzden siz siz olun.
girme anlatıyor.
Sakın yaya geçidinden ya da polisin olmadığı bir yerden çık. Ondan sonra lambanın olmadığı bir yerde karşıya karşıya geçmeyin. Mutlaka bir yerde yaya geçidi vardır ya da trafik polisi ya da mutlaka lamba vardır.
Arkadaşlar mesela yaya geçidi bulamadınız, evinizin yakınında bir okul var mı? Mesela varsa onun önüne gidin. Okulların önünde illa mı illa şey vardır yaya geçidi. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Umarım bizden ders almışsınızdır. Öncelikle biz bu, buradaki karakterlerimizi öne getirelim. Evet, eğilsinler şöyle. Videomuz bu kadardı.
Görüşürüz arkadaşlar. Ben yerime geçeyim.
Ben yerime geç. Ben de artık karşıdan karşıya geçeyim.
Ne yapayım yani?
Karşıdan karşıya geçebilir miyim?
Geçebilirsin.
Tamam.
Ben gidiyorum.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.